Işığıyla bizi büyüleyen ay. Bize oldukça yakın olan bu yerde yaşamdan hiç eser yok. Sadece yüzeyine çarpan cisimlerin oluşturduğu kraterler var. Bu kraterlerden birine Alfraganus adı verildi. Yani El Fergani. Kızıl gezegen Mars. Bir zamanlar daha yoğun miktarda atmosfere sahipti. Fakat gezegenin manyetik alanının yok olması sonucunda atmosferi güneşten gelen yüklü parçacıklara karşı koyamadı. Merkür, güneşe en yakın gezegen. Gündüzleri bir fırının içinden çok daha sıcak. 400 derece. Bu bazı metalleri eritecek bir sıcaklık. Ancak geceleri güneşe bu kadar yakın olan bu gezegende her şey donuyor. Sıcaklığın bu kadar dengesiz olması atmosferinin olmamasının sonucu.